Taşına işlenen şiiri, Fırat'ın kollarında sakladığı emektar elleri ve verimli topraklarıyla geçmişten bugüne bir kültürün elçiliğini yapan Divriği. Anadolu tarihinin küçük resmini andıran bu kadim coğrafya, Alplerden Himalayalara kadar milyonlarca yıl sular altında kaldıktan sonra jeolojik hareketlerle bulunduğu yerden yükselmeye başlamış ve şimdiki halini almıştır. Bünyesinde barındırdığı bütün zenginlikleriyle Anadolu kimliğinin mütevazı duruşunu yansıtan Divriği, tarihi bir mirasın kuşaklar arası yolculuğuna eşlik etmektedir. Sokakları, konakları, insanları ve akıp giden duru yaşamıyla dünyayı adeta başka bir iklim, başka bir takvimle yaşamaktadır. Anadolu yiğitlerinin sırrını sakladığı ve mührünü vurduğu bu kutlu coğrafya, efsunlu hikayesiyle geçmişi ve geleceği iç içe sunmaktadır. Sivas'a yüz yetmiş sekiz kilometre uzaklıkta olan ilçe, tarihteki en parlak yıllarını bin yüz elliden bin iki yüz elliye kadarki dönemde yaşayan Mengücek Beyliği'ne ev sahipliği yapmıştır. Varlığını bu kadim topraklarda sürdüren beylik, Divriği'nin dokusuna elbette izler bırakmıştır. Bugün adeta zamanın içinde kaybolmayan bir tablo gibi duran sokakların, hanların kimlikleri, temas ettikleri toplulukların etkisiyle oluşmuştur. Geçmişin izlerini hala taşıyan ve zenginliğini yitirmeyen Hüma Hatun Sokağı da kültürel değerlerden biri olarak bilinmektedir.
Aynı zamanda Kadınlar Çarşısı olarak da bilinen Hüma Hatun Sokağı'nda binbir çeşit şifalı ottan yöresel eşya ve yöresel lezzetlere rastlamak, coğrafyanın emektar kadınlarının el emeği, göz nuru ürünlerini seyre dalmak mümkün. Bir zamanlar baharat yolu üzerinde olan Divriği, o yıllarda yolculara ve kervanlara konaklama mekanı olduğu bilinmektedir. Bunlardan Burmahan o dönemin otelleri olarak uzun süre konuklarını ağırlamışlardır. Hemen yanında yer alan tren yolu köprüsü, Çift Köprü ve Handere Köprüsü de tarihi geçmişiyle ziyaretçilerini selamlamaktadır. Coğrafyası dik yamaçlardan oluşan ve Fırat'a karışan çayların aktığı derin vadileriyle bilinen Divriği, yüksek zirveleriyle dikkat çekmektedir. Doğal güzellikleriyle kendisine hayran bırakan Divriği'de, dünyanın ilk on kanyonundan biri olarak değerlendirilen Çaltı Çayı üzerinden geçen bir doğa harikası görülmeye değer güzelliklerindendir. Kanyonun dik yamaçlarına uzanan kayalıklarıyla eşsiz tabiat güzelliği, fotoğraf tutkunları ve doğa severler için emsalsiz özellikler taşımaktadır. Divriği turizm altyapısını geliştirerek var olan potansiyeli de arttırmak amacıyla Çaltı Çayı Kanyonu'nun manzarasının en iyi görülebileceği cam balkondan seyir terası iki bin yirmi iki yılı itibariyle tamamlanmış ve faaliyetine başlamıştır. İlçeye hakim tepesi ve eşsiz seyir zevkiyle hem bölge insanı hem de il turizmi için önemli katkılar sunması beklenmektedir. on ikinci yüzyılda yapılmış Divriği Kalesi ile Kesdoğan Kalesi de mimari dokusunun yanı sıra muhteşem bir seyir manzarası sunmaktadır.
Tarihi harikalardan biri olan Divriği Kalesi'nde yer alan Kale Camii de Mengücekler döneminde bin yüz seksen yılında yapılmıştır. Bir uçurumun kenarında olan Kale Camii konumuyla dönemin camilerinden farklı olan özgün mimarisiyle dikkat çekmektedir. Divriği Kalesi'nin batısında yer alan yamaca inşa edilmiş, yukarı kilise moloz taşlardan yapılmış üç nefli bazilika yapıdadır. Surlarının büyük bir bölümü yıkılıp toprak altında kalmış olsa da dönemin güçlü mimari yapısının izlerini bugünlere kadar taşımayı başarmıştır. Divriği Kalesi'nin karşısında yer alan Kesdoğan Kalesi, Divriği'yi fethetmek isteyen Mengüceklerin ilk eseri olarak bilinmektedir. Kale, Çaltı Kanyonu'nda sarp ve dik kayalıkların üstüne inşa edilmiştir. Heybetiyle görenleri büyüleyen kale, bölgenin gözlemi açısından da önemli bir konuma sahiptir. Maltepe Köyü yakınlarında görüntüsü insanı büyüleyen şeytan kayalıkları da ziyaret edilmesi gereken önemli mekanlardan biri olarak bilinmektedir. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası benzersiz mimari özelliğine sahip olmasıyla bin dokuz yüz seksen beşte UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Cami ve Darüşşifası aynı zamanda Türkiye'nin bu listeye giren ilk mimari yapısı olma özelliğine sahip. Dünya sanat tarihinde yer alan bu eşsiz eser, Anadolu Selçuklu Mengücek Oğulları Beyliği döneminde Cami Mengücek Bey'i Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah tarafından, şifahanesi ise Ahmet Şah'ın eşi Melike Turan Melek tarafından yaptırılmıştır.
bin iki yüz yirmi sekiz yılında inşa ettirilen yapı bin iki yüz kırk üç yılında tamamlanmıştır. Anadolu'nun el hamrası diye adlandırılan bu muhteşem yapı sekiz yüz yıllık tarihiyle hala ziyaretçilerini selamlamakta ve her geçen gün farklı bir gizemini aşikar etmektedir. Kümbetler de bir zamanlar Anadolu'da çok önemli yer tutan mekanlar arasındadır. Mengücek oğullarından Emir Süleyman Seyfeddin Şahinşah için bin yüz doksan beş yılında yapılan bu kümbet, sekizgen planlı, içten kubbe, dıştan piramidal külahla örtülüdür. Kemareddin Kümbeti, Mengücek oğullarının Hazinedarı Emir Kemareddin için, Naip Gazezler Kümbeti Naifi Eşref için yaptırılmıştır. Dar sokaklarında gezerken birbirine adeta sevgi ve hürmetle bakan konaklara rastlamak mümkün. Birbiri ardına sıralı ve sayıca fazla olan bu konaklar, ziyaretçilere bir film platosu resmi sunmaktadır. Aslında bu Divriği'de yaşamın kendisidir. Sevinçlerin, heyecanların, doğumların, gözyaşlarının, acının, kederin, hüznün odalara, duvarlara, pencerelere, kapılara sindiği bir tarihtir. Konaklardaki tavan süsleme, oymacılık sanatı zenginlik göstergesidir. Konaklarda kullanılan halılar, kilimler yöreye özgü dokuma ürünleridir. Divriği ilçe merkezine yirmi kilometre uzaklıktaki Çiğdemli Tugut köyü sekiz yüz yıllık tarihiyle Türklerin civardaki en eski yerleşim yerlerinden biri olarak bilinmektedir. Birçok eski binanın da bulunduğu köyde en yeni ev üç yüz yaşındadır. Köyün tamamı Sivas Kültür Turizmi Müdürlüğü tarafından tescil edilmiştir.
Divriği mutfağındaki muhteşem lezzetlerle de ziyaretçilerinin damak tadına hitap etmektedir. Divriği pilavıyla üzüm hoşafı da lezzetlerin ayrılmaz ikilisidir. sekiz yüz yıllık bir geçmişe sahip, orijinali kuzu etiyle yapılan pilav, günümüzde ağırlıklı olarak dana etiyle yapılmaktadır. Divriği ilçesi Nuri Demirağ'a çok şey borçludur. Demirağ bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Sivas-Erzincan Demiryolu hattı çizilirken hattı Divriği'den geçirmiştir. Divriği'nin bir anda kaderini değiştirmiş, iş alanlarıyla, yol yapımıyla, tren istasyonuyla Divriği küllerinden yeniden doğmuştur. Kültürel zenginlikleri saymakla bitmeyen ilçe, aynı zamanda Türkiye'nin en büyük demir madeni sahalarından biri olarak bilinmektedir. Bu yönüyle hem bölgede önemli istihdam sağlarken, ülke ekonomisine ciddi katkılar sunmaya devam etmektedir. Ve türküler. Bambaşka duyguları yüreklere ince bir nakışla işleyen, hikayelerin ezgiyle buluştuğu türküler.
Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara
Anadolu insanının sevincini de, kederini de daima dile getiren türküler, Divriği yöresinde de farklı halk sanatçıları tarafından yazılmış ve söylenmiştir.
diyorsun, sen bul diyorsun. Kar yağmış yollara
Kör Hamdi, Kör Hafız, Ali Kızıltuğ, Divriği insanının duygularını dile getirmiş Divriği sanatçılarıdır.
bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun.
Yine Divriği'ye özgü kaşık oyunu figürleri de duyguların dile getirilmesi olarak söylenebilir. Taşların dile geldiği, tarihin bir nakış gibi işlendiği Divriği, tüm zarafeti, sıcaklığı, harika lezzetleriyle unutulmaz anılar bırakacağınız bir kent olarak sizleri bekliyor.